Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün müthiş bir tarifim var. Hiç böyle bir köfte daha önce yemediniz ve bence denemediniz. Arasından böyle kaşar akan, dışı çıtır çıtır cipsi bir köfte yapıyorum. Hem de tavuk kıymasından yapıyorum. Bütün malzemeleri açıklamalar bölümüne yazacağım ama siz lütfen videomun devamını izleyin. Hadi o zaman videoma geçelim. Kesinlikle daha önce bu kadar lezzetli bir köfte yememişsinizdir herhalde. O zaman hemen köftemin tarifine başlayayım. üç yüz gram kadar tavuk kıymam var. Çok böyle ezmeden güzelce onu robottan çektim. Kıyma kıvamına getirdim tam. Şöyle iki üç adet taze soğanım var. Taze soğanımı ekleyeceğim. Güzel böyle bol baharatlı harika bir köfte oluyor. iki diş sarımsağım vardı. Onları ezmiştim. Onları ekliyorum. Bir miktar kimyon ekliyorum. Bol kimyonlu gayet güzel olur. Bir miktar karabiberim var. Onu da ekliyorum. Bir miktar tuzum var. Tuz ekleyeceğim. Ve köftem kuru bir köfte olmasın diye tavuk kıymasından ötürü birazcık da ekmek içi, daha önce galeta unu haline getirmiş olduğum ekmek içini ekleyeceğim. Ve köftemi güzelce iyi bir kıvam alana kadar yoğurmaya başlayacağım. Acı severseniz pul biber de ekleyebilirsiniz ama benim için baharatları şu an için yeterli. Köftemi güzelce yoğuruyorum. Yoğururken arada elinize çok yapışırsa su veya yağ batırıp elinizi yoğurmaya devam edebilirsiniz. Güzelce tüm malzemelerim karıştıktan sonra şöyle bir on dakika kadar köftemi bekleteceğim. Köftemi yaklaşık on dakikadır bekletiyorum. Artık bütün böyle baharatlar birbirine iyice geçti. Yanımda şöyle bir, e, tabağa, yayvan bir tabağa zeytinyağı hazırladım. Köftemi hazırlarken çünkü zeytinyağına ihtiyacım olacak. Elime yapışıyor köfte. E, tavuk kıymasından ötürü. Ve diğer tarafta şöyle bir, e, cips robottan geçirdim. Bunlar peynirli soğanlı olanlar. Buna bulayacağım bütün köftemi. Bunu da yanınızda hazır edin.
Ve şu şekilde de burger peynirlerim vardı. Onları da böyle ince ince, e, doğradım. Bunları da köftemin içerisine koyacağım. Ben renk olsun diye bu rengi seçtim. Böyle bir, e, peynir tercih ettim ama isterseniz dil peyniri ve kaşar peyniri mozzarella da kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde, e, tadında pek bir değişiklik olmuyor. Yani önemli olan burada erimesi. Bunu da yanıma alıyorum. Ve şimdi köftemi yapmaya, ona şekil vermeye başlayacağım. Öncelikle elimi birazcık yağlıyorum şöyle ki elime, e, köfteyle rahat çalışabileyim diye. Evet. Çünkü köfte yapışan bir köfte. Elinize eldiven alıp da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi yağla tabii ki artık çalıştığım için rahat çalışıyorum. Evet, şu şekilde avucumda köftemi iyice açıyorum ve daha sonra içerisini kaşarla dolduruyorum. Bu da aslında kaşar ama burger peyniri olduğu için birazcık daha rengi turuncu. Ben de biraz yemeklerde renk seviyorum, görüntü seviyorum. O yüzden de bunu kullanmak istedim. Başka hiçbir sebebi yok. Evet, iyice köftemi kapatıyorum. <clears throat> Güzelce kapatıp yuvarlak ediyorum. Hatta birazcık şöyle tam köfte kıvamında şu şekilde bastırıyorum. Ve daha sonra yanımdaki cips parçalarına iyice buluyorum. Evet. Ve böyle iyice buladıktan sonra kenara kaldırıyorum. Bütün köfte, köftelerimi aynı ölçüde yeniden yapmaya devam ediyorum. Yine elimi yağlıyorum güzelce.
Köftelerimi hazırladım. Benim toplamda sekiz tane köftem çıktı ama irili ufaklı yaptım ben. sekiz adet çıktı üç yüz gram, e, tavuk kıymamdan. E, siz artık kendinize göre büyüklüklerini ayarlarsınız. Şimdi yağımın altını açtım, e, ve onu kızartmaya götürüyorum. Evet, köftelerimi şimdi kızartmaya getirdim. Çok da, e, çok fazla kızgın olmayan bir yağ bırakıyorum hemen. Güzelce kızarana kadar, altın sarısı olana kadar kızartıyorum. Köftelerimizi yaklaşık iki üç dakika kadar kızartıyoruz. Çok fazla kızartmıyoruz. Altın kıvamı olana kadar. Şimdi bu biraz daha tabii kızaracak. Yaklaşık bir dakika sonra çıkaracağım. Çok uzun süre tutarsak dışındaki bu sefer cipsler yanar. Zaten tavuk eti de çabuk piştiğinden dolayı kızarırken de çabuk kızarıyor. Bu nedenle, e, çok fazla bekletmemize gerek yok. Köftelerim güzelce kızardılar. Tam olarak böyle istediğim bronz rengine geldiler. Altın sarısı oldular. Ve, e, muhteşem güzel kokuyorlar. Çıtırlıkları da süper. Şu anda inanılmaz sıcaklar ama ben dayanamıyorum. Yine de şöyle bir dokusunu size göstermek istiyorum. Evet, içinden zaten hemen peyniri çıkıyor. Çok da sıcak. Ama gerçekten müthiş mi müthiş bir köfte oldu. Yanına ben, e, böyle değişik şekillerde yapmış olduğum patates kızartması koydum ve soslar. Yine istediğiniz şekilde soslarla da tatlandırabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifim böyleydi. İddia ediyorum böyle bir köfte daha önce yemediniz. Hem yapımı çok basit hem de çok lezzetli hem de gözümüze ve midemize hitap ediyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.